Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yüzde yüz save dosyasını yapmayı göstereceğim. Bu Profiles dosyası olmayanlar içindir. Buradan G T A beş yüzde yüz save indir diyor, save yazıyorsunuz. Şuradan tam indire basıyorsunuz. Şuradan hemen indire ve hemen indire basıyorsunuz. Ben linki koyarım size. Reklamda çıkması eksik kal reklam. Sonra indirdikten sonra bu bilgisayara giriyorsunuz. Pardon, ondan önce e, arama yerine benimki Windows sekiz nokta bir, arama yerine bir saniye. Arama yerine gizli dosya ve klasörleri göster yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra şu sizde bu seçili, bende de bu seçili şu an, hiç değiştirmedim. Gizli dosya ve klasör ve sürücüleri göster diyor. Buradan uygula diyorsunuz, tamam diyorsunuz. Hatta buraya bir tane gizli dosya geliyor. Sonra bu bilgisayara giriyoruz. Ardından C diskine giriyoruz. Burada program data geliyor. Buraya bastıktan sonra Social Club'a giriyoruz. R L D'ye giriyoruz. Buradan tabi benim oyunum crackli. Crackli olmayanlarda galiba profile dosyası gözüküyordu. Buradan şu tuş şuydu galiba. Evet. Şu iki yüz yetmiş bir beş yüz doksanlı rakama basıyorum. Sizde farklı olabilir. Burada indirdiğimiz dosyayı da açayım hemen ben. De diski indirilenler. Hah, yüzde yüz save. Evet, şunun ikisini alıyorum. C T R L C yapıp kopyalıyorum. Hatta şöyle C T R L C yapayım. Sonra buraya basayım. Siz buradaki dosyaları değiştir diye direkt atılacak. Ben değiştirmeyeyim hiç. Hiç bozarım şimdi falan. İşte böyle. Yani bugünlük videomuz bu kadardı.